Otak. Tamam.
Şu dozere öldüler biliyor musun?
Dozer siksin size.
Deme.
He, doğru diyor. Ana. Adam çar açmış. Murat yan siktir lan. Çar açıp gelmişsin.
Ben de
Sokuk.
Adam do- doğru yazmış.
katılabilir miyim?
Doğru doğru.
Murat, ben de katılabiliyor muyum?
Daha geçti kanka.
He, tamam o zaman.
Ahmet'i niye saymadın? Oğlum Ahmet'i kaç defa sayacağım? Bir tane fazla. Neyse başlıyorum abi. Sikerim. İnceldiği yerden kopsun. İlk donate atan Ahmet. En son donate atan. Kırıyorum Ahmet dört kutunu. Hazır mısın? Şu bir sigara yakacağım. Psikolojim bozuldu amına.
Tamam da bu taşlardan bir şey atmıyor ki.
Atıyor lan, deli kar var.
Yok canım.
Vallahi. İzleme görsem içim.
Oo, şimdi heyecanlandım. Hadi bakayım. Ne zaman stop diyeceksin?
Kanka Ahmet ne dediğini anlamadım.
Ne zaman basacaksın? Geç yanıp duruyor amına koyayım gold barlar.
Basıyorum. Sigarayı yakıyordum. Ahmet'e bir tane kırdım. Hellblood. kırk M geldi. Çok iyi başladı.
Ha. Oh.
Ahmet'e dörtte dört unik alacağım. Şu iki. Shio ters. üç bir unik daha geliyor. Gelmedi. dördü kırıyorum Ahmet'e. Ahmet buradan bir büyük item alırsan daha kimse sana comeback kolay kolay atamaz. Alamadı. Holy Armor para ediyor mu? Bir saniye. Etmesi lazım. Ya da etmez.
Etmez etmez.
on M mi?
Etmiyor kanka.
Etmiyor etmiyor çöp kanka.
Neyse gene bir elli beş M falan var burada herhalde. Ahmet chatten en son donate atan. Geldik Madara'ya. Kanka beni de ek yazmış. Madara sıra sende. Şu bir. Abi bak chat'e kazandıracağım. Abonelere daha fazla kazandıracağız oyundakilerden. beş yüz vereceğim lan. beş yüz T L bir kişi alacak. Madara'nın ikinci kutusu. üçü kırıyorum. Erkenden bir Helenet lazım ya. Bir de Avedon. <clears throat>
Bir gold bar çıksa hepsini katlar kanka.
Madara favorin aldı. Madara favorin aldı. Godbar çıkmıyor işte kanka. Hiç vermiyor. Madara'nın son kutusu sanırım. Aynen gelmedi. Güzel gidiyoruz. Bir G B'yi aldık bile. Bir G B değil de yetmiş M'e aldık bile.
Harbi lan. Biz yatırsaydık şimdi katlamıştık kanka.
Evet. Yok katlamamıştın da kafa kafaya çıkmıştın. Madara gitti. Sıra sana ne de? Abi bu nasıl bir donate listesi ya? Yapacağınız işi sikim. Beynim almıyor, almıyor şu an. Sıra sana ne de? Sana ne? Hazır mısın? Sana kırıyorum. Sana ne? on altı elli altı. Murucum beni de ekle yazmış. Şu bir. ikiyi kırıyorum. Buradan beş yüz T L bir kişiye vermeyen Muro götür. Şu iki. Emir Ring. Fena değil. Şu üç sana ne? dördü kırıyorum. Geliyor Helenit. dört. Olmadı.
Olmadı. Geldik abi M R S Berdevil'e. M R S Berdevil.
Bro yayını kaçırdım, sabah yola gitçem, uyuyorum şimdi, zekatımı ayır millete kıtlat.
Buna koyayım. Buradan oyun oynuyoruz. Adam buradan yazmış.
Eyvallah
Nereden
Beyler
X-Stick'cim.
zarardan zararı
Amerika'da son durum ne?
<laughs>
<laughs> Oyun oynuyoruz amına koyayım.
C.
M R S Berdevil'de sıra.
Ya ne bilek, ne bilek Amerika'da durum ne? Kır kanka. Hellbreaker atacak.
M R S buradan <laughs> H B atmıyor.
Kır.
M R S Berdevil'e ikiyi kırıyorum.
Ay pardon.
Hop.
<laughs>
Şerion attı. Abi bu Şerion ne ya? Hop. Son kutusu M R S Berdevil'in. Oğlum aboneleri de erkenden bir Avedon veya H B lazım.
User joined your channel. User disconnected from your channel.
M R S Berdevil de gitti. Geldik Volkan on altıya. Volkan on altı. Volkan on altı. Şu bir Volkan kesin kıtlayacak, inanıyorum. Şu iki Volkan. Şu üç Volkan. Hadi oğlum. Hadi bir Helenit bir Avedon gelsin. Allah Allah. Bu da dört Volkan. Bu nasıl bir cenabetlik ya?
Şu dört.
Olmadı. Geldik abi Relaxol'da. Kardeşim beni de yazar mısın ya? Relaxor buradan bir Avedon al da.
Bu çocuk gold bar alacak.
Relaxor.
Bak izle ve gör.
Bakıyorum. Hazır mıyız?
Bismillahirrahmanirrahim.
Relaxor'a geliyor. Semih besmelesini çekti. İman gücüyle bum. Gelmedi. Relaxor'a ikiyi kırıyorum. Hadi oğlum. Şu iki. Relaxor'a üçü kırıyorum. Hadi oğlum. Şu üç. Relaxor'a dördü kırıyorum. Oğlum adam buradan bir Avedon alıp lider olması yok mu? Relax olun. Hop. Allah Allah. Geldik Metformin'e. Şu bir. Ekranı açık tutacağım ya. Totem değiştiriyorum. Şu iki Metformin. Oğlum abonelere hiçbir şey veremedik. Bari adama az önce dört yüz T L para verdik amına koyayım. Şu üç Metformin. Ben buradan beş yüze çıkarım ya, bana güvenin. dördü kırıyorum son kutusu Metformin'in. Hadi bir H B şey Avedon. Yok. Geldik Night Boss'a. Night Boss. Night Bots. Night Bots. Şu bir.
Şu ki.
Foverin attı. Hay Foverin'i sikeyim. Şu iki. üçü kırıyorum Nightbot'a. Nightbots. Şu üç. Hay amına koyayım atan uniye bak. Şu da dört. Hadi oğlum gel buradan bir Helenit. Foverin aldı. Bir zekat verelim ya. Trade atın.
Kanka benim çarı biliyorsun hangi çarı vereceğini.
Biliyorum. Bir zekat verelim ya.
Şöyle iyi.
Şart verdin zekat, nasıl zekat bu amına koyayım?
Şart para etmiyor lan.
Kanka şartlık zekat mı olur amına koyayım?
Kanka bizde böyle Nightboss.
İ M kanka şart.
Abi sıra geldi Mesut Özil'e. Sıra Mesut Özil'de. En son Nightbot dedim değil mi? Aynen Mesut Özil. Hazır mısın? Buradan beş yüz vereceğim. Şu an abi yüz T L'deyiz. Şu an yüz T L'yiz. Buradan dört yüz T L daha vereceğim. Bir Helenit ya da iki Avedon falan çıkaracağım. Mesut Özil şu bir. Hadi lan. Hadi lan. Hadi Mesut Özil. Şu iki. üçü alıyorum. Şu üç. Ay amına koyayım, ne cenabetmiş bu Avaris bugün ya. Bu da dört Mesut. Holyan'ı morunu sikeyim. Mesut da battı. Geldik abi koca, koca Komojo Toko. Komojo Toko sıra sende. Şu bir Komojo Toko. Şu iki. Hadi oğlum bir Helenit lazım lan. Buradan iki tane büyük item alamazsam batıracağız herkesi. Heh. Sonunda ya. İşte bu. Kasa oldu iki yüz elli T L. Güzel. Güzel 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 güzel. Koca Motokoko. İki kutum var sanırım. İki kutusu var değil mi bu adamın? Tamam, iki kutusu var. Bir tane daha kırıyorum. Kocama buradan bir büyük item alırsa zaten kimse daha o adama comeback atamaz diye düşünüyorum. Son kutusu. Efendim.
Bro donate atıyorum oku diye bir tane daha atıyorum yapacağın işin böbreğini S K M.
Son kutusu. Ekstra bir dur. Donate okuyamam şu an.
E zekatımı ayır R R R R R R satma donsuzlara.
Bir dur. Zekatını ayıracağım. Bu şeller hepsi senin, neyse. Bu şeller senin, tamam. Sana zekat vereceğim. Komşu değil lan, Dilan kapıya vuruyor. Son kutusu hop. Beyler bir Helen'imiz var, güzel oldu. Kasa iki yüz elli oldu. Güzel. Güzel. Güzel abi, böyle devam. beş yüze, beş yüze kadar yolu var ya. Bak dört yüz beş yüz vereceğim. Sıra kimde biliyor musunuz? Sıra M R S Specialist'ta sanırım. M R S Specialist bir bakayım. kırk altmış. Aşağıdan da on T L atmış. Abi ayrı ayrı atmışlar. Kafamı siktiler. M R S Specialist hazır mısın? Şu bir. Hadi oğlum bir Avedon daha alsak var ya, şöyle beş altı kutu içinden çok iyi ilerleyeceğiz. Şu iki. üçü kırıyorum M R S'ye. Specialist'a. Şu üç. Lan ne yanlış kırması, ne yaptım?
Birine fazla kırdın yazmış. Ciddi misiniz lan? Tamam o zaman M R S Specialist'ın son iki kutusu. Tamam, sıkıntı yok. Sakin abi, sakin. Specialist'ın son iki kutusu. Şu bir. Ay amına koyayım. İkiyi kırıyorum. Kafamı kaldı bizde amına koyayım. Şu da M R S Specialist'ın son kutusu. Bir Avedon gelse ne tatlı olur ya. Gelmedi. Sırada sorun yok. Dur dur. Abi sıra kimde biliyor musunuz? Sıra Enojado'da. Enojado. Yaz beni de buraya yazmış. Enojado. Kırıyorum. Şu bir Elsium. Abi şuradan bir güzel bir unik ver. Şu iki. Üçü kır. Bize bir tane bakın beyler. Bir Avedon veya Helenit kesin lazım. yüzde yüz lazım. Şu üç Elsium. Ay Elsium'u nasıl? Ne? Nightmare Kristal mi attı? Son kutusu. Hop. İşte bu be. İşte bu. Ne dedim ulan? beş yüz vereceğim demedim mi? Gelsin Avedon. Lider şu an Helenit veya Avedon. Lideri sonra bakarız. Ena Jado. Aldın Avedon'u. Sıra kimde biliyor musunuz arkadaşlar? Sıra Ogan Drain'da. Ogan Drain. Ogan Drain. Bu adamın kazanmasını istiyorum ama. Ogan Drain. Şu bir. Şimdi combo atacağım. Arka arkaya Helenit Avedon'ları alayım da görün. Ogan Drain. Şu iki. Üçü kırıyorum. Şu üç. Foverin güzel abi. Dördü kırıyorum. Kasaya yaradı. Şu da dört. Buradan bir Hellblood gelse güzel olur. kırk M ya. Gelmedi. Ogan Drain olmadı. Beyler sıra Cüneyt'te. Yok, Cüneyt'te değil. Bir saniye. Sıra çekilişçiyim de. Çekilişçiyim. Şu bir. ikiyi kırıyorum. Bir Avedon daha gelirse tamamdır. Bitti. Bir Avedon daha gelirse bitmiştir. Amacımıza ulaştık. Çekilişçiyim. Şu iki. Üçü kırıyorum. Bir Avedon bir Helenit olayı bitirir abi. Şu üç. İşte bu. İşte bu. Çekilişçiyim. Harbiden sende çekilişçi tipi var lan. Güzel oldu. Son kutusu çekilişçiyimin. Son kutu geliyor. Geliyor. Püh. Güzel oldu. Bir Avedon daha geldi. Tamamdır. Daha atmasa da <laughs> anasını sikim. Çok da sikim de bir kişiye zaten beş yüz verdik. dört yüz doğrudan verdik. Bu gece de bin T L kıtladık buradan. Geldik abi, sıra kimde? Justero'da. Just Hero. Just Zero. Lan biri acaba comeback atabilecek mi Avedon ve Helen'in de onu merak ediyorum. Şu bir Justero'nun ikinci kutusu.
Şu iki Jastero. Garp attı. Çok para etmiyor ama sekiz dokuz M. üç geliyor. Şu üç Jastero Garp attı. Hay amına ki. Son kutun Headshot. Lugias. Lan çok unik aldın da Jastero. Çok saçma unikler aldın. Kartal'a geldi sıra arkadaşlar. Kartal'ı biliyorsunuz. Dün bin T L para kazandı. Bu yardımlaşma için. Bakalım Kartal'ın bugün şansı nasıl gidecek? Kartal comeback zor atar.
User disconnected from your channel.
Ama deneyelim. Prime ücretsiz beyler. Ünlem Prime yazıp kıtlıyorsunuz. Ne yazmış adam? Ne aga oğlum? Avedon Elsium bende şu an yazmış. Jenajado. Elsium ne kadar ediyor? kırk M miydi Elsium? Pahalı olan Elsium muydu? Hellblood muydu? Neyse onu hesaplarız. Bir saniye. Kafam karıştı ya. Şu an kime kırıyorduk? on altı tane var. Kime geçtik? Bir saniye. Kartal'da sıra. Bakalım Kartal comeback atabilecek mi? Şu bir. Kartal dün bin T L'yi kıtladı. Bakalım ne yapacak bugün. Şu iki. Ama içimdeki ses ne diyor biliyor musunuz? Biri çok pis comeback atacak. Üçü kırıyorum. Hadi lan şuradan bir Avedon daha ver, altı yüz T L kıtlayalım şuradan, beş yüz altı yüz T L. Bir Helenit olur. Kartal sen G G oldun ya. Son kutun. Kartal bugün patladı. Hop. Vay Kartal senin ben şansını sikeyim he. Harbi Kartal senin yapacağın işin ta amına koyayım. Bu nasıl bir şanstır ya? <laughs> Ama mage çekseydi ne söverdim var ya kıt kırmadan. Lan Kartal neler yapıyorsun? Senin ben o şansını sikeyim. Dün bin T L'yi kıtladı. Beyler kasa doluşuyor. Şu bir. Bir saniye chat. Yine siktik bugün. Şu iki. İki Avedon var. Gel abi buraya. Başka ne var? Başka büyük item yok değil mi daha? Hellblood para ediyor. Gel. Favori ne diyor? Bir favorim daha olması lazım. Şurada. Güzel güzel. bir, iki, üç, dört, beş G B. Şu an beş G B para var. beş çarpı yüz on beş ne yapar? altı yüz T L olmuş. Güzel. Kasa altı yüz oldu. beş yüz dedim, altı yüz verdik. Sıra geldi. Sıra geldi Onur'a. Onur Bekir on. Sıra Onur'da. Onur hazır mısın? Şu P M'leri bir kapatayım ya. Beyler Prime ücretsiz. Evet, Prime abonelik. Ünlem Prime yazıyorsunuz. Ücretsiz aboneliği kıtlıyorsunuz Twitch'ten. İlk ay ücretsiz ama diğer aylar ücretli. sekiz T L. Beyler içimdeki ses diyor ki Onur bir Avedon bir tane de Hellblood olup noktayı koyacak. Şu bir. Onur'a ikiyi kırıyorum.
Hazır mısın Onur? iki geliyor. Püh. Olmadı. üç geliyor. Hala bir ihtimal var lan Onur. Hala bir ihtimal var. Püh. Lugias has siktir. Hemen hızlı kur Avedon al. Onur da battı. Son kişiye geldik arkadaşlar. Son kişi Cüneyt. Cüneyt'e geldik arkadaşlar. Bu Cüneyt'in sırası şu şekilde. Cüneyt dedi ki zorba. Benim bana da, beni de kumara ekle. Kazanırsam tüm çete dağıt. Yani ne olacak biliyor musunuz? Şu an kasada altı yüz T L var değil mi? Eğer Cüneyt comeback atarsa tüm kasa çetin oluyor. Tüm kasayı dağıtıyorum. Bilginiz olsun. Eğer Cüneyt comeback atarsa tüm kasa dağılır. Cüneyt kazansın amına koyayım yazmış. Seçkincim merhaba. Ozan merhaba. Frevi son dördü kendine kır. Son dördü de kendime kırayım o zaman. Çekilişe ben de katılıyorum. Tamam mı beyler? Son dördü kendime kırıyorum. Ben de çekilişe dahil oluyorum. Şu bir Cüneyt'e. Cüneyt'e ikiyi kırıyorum. Belli olmaz vallahi. Cüneyt bir bakarsın comeback atar. Tüm chat alır amına koyayım hasılatı. Şu iki Cüneyt G G. Cüneyt'e üçü kırıyorum. Şu üç Cüneyt tekrar G G olmadı be Cüneyt. Bir T S alırsa G G. Ben T S görmedim daha burada ya. Cüneyt gitti. Domenico'ya geldik. Kendime ekliyor muyum chat? Ekleyeyim mi kendime? Ekli, ekleyeyim mi kendimi chat? He? Bir comeback atmam yok mu böyle? Skip geçmem yok mu? <laughs> Chat. Sub-Zero'cum merhaba. Gök, Gökberk ne yazmış? Okuyamadım ya. Ekle diyen var. Ekleyeyim mi kendime? Ekliyorum tamam. Ben de giriyorum beyler. Ben zaten katılmıştım. Hazır mısınız chat? Amına koyuyorum şimdi. Rezal. Rezal Domenico geliyor. Bak şimdi bir sigara yak bro. Hemen bir sigara. Şu koladan şu koladan bir yudum alalım. Ağzımız kurudu. Hazır mısınız chat? Geliyor comeback. Hazır mısınız? Rezal Domenico Domenico'nun comeback'ini izleyin. Rezal chat yok ediyorum chat. Rezal Kinarta yazdı diyen var. Evet öyle şeyler oldu. Hop. Şu bir. Hala imkansız değil chat. İkiyi kırıyorum. Muro buradan comeback atarsa intihar ederim yazmış Sub-Zero. Bakalım Recancım çete ver yazmış. M R S Merlin geliyor. Bakalım. Muro'nun bamyası Overmight Selo yazmış. Yücel dört knight alacak, rahat olun. Bak Yücel geliyor. Hop. Hadi Muro. Hadi Muro. Buradan bir Avedon. Hadi Muro. Dur bir saniye Kinart'a yazayım da hemen bekleyin bir dakika.
Tamamdır beyler. Kinart'a yazdım. Hayırlı uğurlu olsun. O siktir. Biz ne cenabetmişiz ya. Kasaya bir Holy, Holy Hanım orada ben koydum. <clears throat> Arkadaşlar şimdi ben şunu anlamadım. Şu an boku yedik. Şimdi kim kazandı aga? Şimdi kazanan kim? Burada çok güzel droplar var. bir G B, iki G B, üç G B, dört G B. Şurası beş G B yapar favorilerle. Şöyle iki favorim beş yapar. Shio var. Emir var. Hellblood bir tane mi var? Hellblood'umuz bir tane var. altı G B paraya, altı G B'ye yakın para var burada. Yani yedi yüz T L para kazandırdık bugün. Tertemiz. dört yüz T L'de az önce verdik. üç yüz elli T L miydi? Kaç G B verdik adama? iki yüz elli, iki buçuk G B verdik. Dünkü gibi ya sekiz yüz dokuz yüz T L ile çıkmışız gene. Güzel. Şimdi kazanan kim?